Herkese merhabalar. Bugün arkadaşımın atölyesine geldim. Hem ziyarete geldim hem de iş için geldim. Güzel bir siparişimiz geldi. Sizlere de bunu hazır kesmişken göstermek istedim. Böyle yaşlı bir teyzemizin bir elbisesi var. Gayet uzun, elbise tunik gibi kullanıyor. Aslında altına pantolon giyiyor ama hani dizinin altında kullanıyor. Bu kumaşımızın adı Sende. Bunun birçok rengini kumaşçılarda bulabilirsiniz. Gerçekten bozulmayan, solmayan, uzun ömürlü kullanabileceğiniz kumaşlarda. Bu şekilde sıfır yakalı, önden düğmeli ama kendinden bu şekilde katlanmış, yani patı olmayan, bantı olmayan, özür dilerim, bir model. Bu şekilde cepli. Büyük bedenler benden kalıp istiyordu. Bunu kaçırmasınlar. Gayet güzel dinlesinler. Büyük bedeninde, küçük bedeninde kalıpta hiçbir şey fark etmediğini, ölçünüzü doğru ve düzgün aldığınız zaman neler başarabileceğinizi şimdi size göstereceğim. Evet, ben şimdi ölçülerini şu şekilde kağıdı gösteriyorum. Çizdim. Hani siz görün diye. Normalde böyle bir yazmıyorum. Göğsünü, kalçasını, boyunu, kol boyunu, işte omuzunu, her şeyini ben sizler için yazdım. Şu şekilde gösteriyorum. Bu bayağı büyük bir beden. Kalçası 138-140 beden. Yani bu 50 ve artı bedene giriyor. Bunu nasıl kestiğimizi, nasıl çizdiğimizi şimdi göstereceğim. İlk önce boyu 110 santim. Şöyle arkadaşım yaklaştırsın. Her zamanki gibi kumaşımızı çifte katladım. Etek ucu 41 santim yaptım. Çünkü gayet kalçasına göre geniş yapmanız lazım ki arabaya otururken falan rahat etmesi lazım. Şu şekilde önce çalışacağımız alanı belirledik. Buradan da bu şekilde 110 santime 4 santim boy ekledim ve onu çizdim. Şimdi böyle bir bedende arka yakasını 8 falan alamazsınız. En az 9-10 almanız lazım. Çünkü ensesi kalındır, geniştir, kafasının rahat geçmesi için bunu bir 10 santim yaptım. Bu teyzemiz gayet omuzları geniş, 14 santimden bir omuz işareti çizdim. Her zamanki gibi kalçası bunun 130. 130'u 4'e böldüğünüzde 32,5 çıkacaktır. Bu göğüs mesafesini 32,5'dan çizdim. Bu şu anda bedenimin arkası. Evet, bu her zaman soru geliyor. Bu göğüs yerini nasıl belirliyorsunuz diye. Her zaman söylüyorum, kol genişliğinizi alacaksınız. Pazunuzun en geniş yerine. Bu beden 46 santim pazusu. 2'ye bölüyorsunuz 23. 23'e de 2 santim indiğiniz zaman burası göğsümüze iyi gelecek yerdir. Burayı 32,5'tan ayarlıyoruz. Daha sonra kalça yerini soruyorsunuz. Kalça yerimizi omuzun başından şu şekilde aşağı indiğimizde bu boya göre değişir ama genelde Türk kadınlarında 59-60 santim tekamül eder. Şu şekilde 60 işaretlediğinizde böyle bir bedenin kalçası 138 santim. Bunu da 4'e bölüyoruz. 34,5 ediyor. Bunu 34,5 yapıyorum. Buradan da işaretliyorum. Daha sonra etek ucu 41 olacak şekilde etek ucunu işaretliyorum. Ve şu şekilde cetvelimi alıyorum.
Ve aşağıya kadar bir çizgi çiziyorum. Önce göğüsle kalçayı birleştiriyorsunuz. Daha sonra kalçayla etek ucunu birleştiriyorsunuz. Burada gençsinizdir, oturtma seviyorsunuzdur, pens seviyorsunuzdur. Artık bunlar kişinin kendi zevkine kalmış. Ve buradan da en son etek ucundan şu şekilde bir giriş yapıyorsunuz ki etek ucu aşağıya düşme yapmasın diye. Bir de bunu normalde bunu çizeceğim. Ve en son arka ortasını dikişli seviyor bu bayan. Her zaman aslında arka ortası dikişli bu tarz modellerde güzel olur. Öneriyorum da. Bu belinizdeki olan potluğu alma imkanınız olur. Ve daha şık duruyor bence. Bunda da en son kestikten sonra arka ortasına dikiş atacağım. Şimdi kesmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde. Bunlar overlock dikişiyle dikilecek. O yüzden şöyle bir pay vermem, dikiş payı vermem yeterli. Dediğim gibi bu yaşlı bir bayan ama siz gençsinizdir, ona göre. Evet, işte arka bedenimiz çıktı. En son dediğim gibi bunu şey yapacağız. Ortadan keseceğiz. Neden şimdi kesmiyorsun Müge derseniz, bunun önüne şöyle bir modeli var. Ne kadar kamerada gözüktü bilmiyorum. Biraz önce söyledim ama bir yaklaştırsın arkadaşımız. Şu şekilde bir düğme dikeceğiz ve sıfır yakada böyle bir pat gibi gözüken bir modeli var. Bunun için önüne şimdi 3 santim pay vereceğim. Şimdi keserken önüne onu da göstereceğim. Evet, arka bedenimizi kestik. Şimdi ön bedene geldi. Ön bedende ne yapıyorum? Aynı kumaşı gene iki şekilde katladım. Bedenimi tabii ki iğneledim. Çünkü yatırıp keseceğim. Her seferinde çizmeye uğraşmayın. Biraz bu işlerde pratik olalım artık. Hani ilerleyelim. Devamlı aynı işlemi şimdi önde yapacağız. Ne yapacağız ama önde? Önde katlama payı olduğu için, yani yaşlılar bu modeli çok sevdiği için ya da gençler de seviyor, özür dilerim. Şimdi önüne bunun 3-4 santim, yani 3,5 santim bir pay vereceğiz. Ama nasıl yapacağız? Şimdi etek ucu 41'di. 41'e 3 daha ekleyeceksiniz. Şuradan kenardan düz boy ipliğinizi ayarlayacaksınız. Ben 45'ten ayarladım. Bu şekilde her yerine 45 olacak şekilde düz boy ipliğini bulacaksınız ve oradan katlayacaksınız. Her zaman bizim için düz boy ipliği çok önemli. Daha sonra şuradan 3 santime, 3,5 santime, artık o katlama mesafesini nasıl seviyorsanız, ortasına ne kadarlık bir düğme dikecekseniz ya da çıt çıt basacaksanız, onu kendinize göre bu şekilde önce bir önüne pay veriyorsunuz. Şu şekilde aşağıya kadar pay. Daha sonra istiyorsanız çizebilirsiniz. Ben artık çizmiyorum çünkü hani elim alışmış. Bakın şu şekilde şurası düz olan, burası düz boy ipliği doğru olduğunu bildiğim için şöyle buraya getiriyorum. Bu şekilde aşağıya kadar indiriyorum.
Yine de her zaman dediğim gibi dar yapmayın. Bol kesin. Bolda sıkıntı olmaz. Ben de şimdi mesela azıcık, azıcık daha alayım. Hani en son diktikten sonra bakarsınız. Bol geliyorsa ona göre bir kendiniz işlem yapabilirsiniz. Darın çaresi yok ama her zaman söylediğimiz gibi bolun çaresi var. Aynı şekilde hiçbir şey yapmıyorum. Üstüne koyduğum gibi öne oymuyorum yefeyi henüz. Yefeyi en son diktikten sonra oyacaksınız. Çünkü bu ortasını bulmak biraz bu modelde zordur. Aynen koyuyorsunuz bu şekilde. Zaten paylıydı. Artık pay vermiyorsunuz. Şu şekilde. Eğer önde eğikliğiniz varsa vücutsal olarak bazı şeylerimiz olabilir. Öne eğik olabiliriz. Arkamız daha küçük, önümüz daha geniş bir bayan olabiliriz. Karnımız çıkık olabilir. İşte bunların hepsini o zaman burada oynayacaksınız. Atıyorum öne düşük bir bayan, öne eğik birisiniz. O zaman önden biraz alabilirsiniz. Yana sıfırlayabilirsiniz. Ya da arkada bir sorununuz var. Arkayı birazcık daha küçük, önü biraz daha büyük yapabilirsiniz. Hani bu biraz fiziksel özelliğe bağlı. İşte burada bu imkanınız var. Hazır giyim giyemiyorsanız, bana olmuyor diyorsanız bunları birazcık oynayacaksınız. Şöyle şuraları düzeltiyorum. Gözüme fazla gelen, kötü gelen yerleri. Evet, işte önümüzde hazır. Şimdi kollarımızı göstereceğim. Evet, şimdi geldik sıra kolumuza. Kolda ne yapıyoruz? Pazomuzu ölçüyoruz. Bu bayanın pazosu şurası yani. 46 santim, 2'ye bölüyorsunuz 23. Yani kumaşı şu şekilde 23 artı 1 santim dikiş payıyla şu şekilde yapabilirsiniz. Bu modeli şöyle istemiş. Kol ağzına böyle bir ne diyeyim, bant, kol bant, yani bant var diyeyim şöyle kol ağzında. Yani şu şekilde duracak. Şurasında da büzgü var. Hafif bir büzgüsü var. Bu gerçekten şöyle hoş duran bir model. Ve bu bana büyük olduğu için biraz büyük ama şurayı kendiniz bilek ölçünüze göre şu şekilde ayarlayacaksınız. Yani bu modelde şu bileğinizin ölçüsünde nasıl seviyorsanız o şekilde alacaksınız. Abdestle sıyırıyorsanız ona göre ayarlayacaksınız. Şu şekilde kendiniz ölçeceksiniz. Evet, bu benim elimde olduğu için ben ölçtüm. Şimdi önce ikiye katladım. Şuradan bir işaretini koydum. Evet, şimdi geldik omuz yerine. Şimdi omuzda 14 santim çıkmıştık. Hatırlıyorsanız çizmiştik. Burayı yukarı tutuyorsunuz. Biz boyu böyle ayarlıyoruz. Kimi buradan ölçüyor. Biz ölçerken hep bu şekilde alıyoruz ve daha doğru bir sonuç çıktığına inanıyorum. Şimdi buradan tuttuğumuz zaman modelin boyu 67 santim. 67'ye 1 santim ekliyorum çünkü bant dikeceğim. Şuradan çiziyorum.
Daha sonra şu şimdi omuz başından tuttuğumuz yerden 15 santim iniyorsunuz. İşte bu da size kolunuzun nereden çizmeniz gerektiği yeri gösteriyorum. 23 santim. Onu da işaretledim. Bu bantlı olduğu için buraya bir büzgü lazım dikerken. O yüzden böyle bir bedene çok geniş sevmiyormuş. 17-18 almam yeterli. Çok büzgülü istemiyormuş ama %100 büzgü de verebilirsiniz. Burada artık sizin şeyinize kalmış. Aslında bu kumaş kurtarır. İnce kumaşlar kurtarır ama kalın kumaşlarda çok fazla büzgü veremeyebilirsiniz. Evet, şöyle el yordamıyla zaten artık biz alıştığımız için şöyle bir kol çiziyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen paylı bir şekilde şurasını çok sivri yapmadan. Bunu mesela kullanmadığınız birkaç kumaşa kol çizerek kendiniz de elinizi alıştırabilirsiniz. Şu şekilde fazlalıklarını kesiyorum. Her zamanki gibi kol ortasına bir çıtınızı atacaksınız. Bunu muhakkak atacaksınız ki omuz tepesine geldiğinde dikebilirsiniz diye. Evet, şimdi bu kolun aynısını keseceğim. Evet, aynı şekilde kumaşı yüz yüze gelecek şekilde kumaşı yatırdım. Aynı kolu kestim. Sadece önde şurayı çıtını attım ve önde şu fazlalığı kesiyorsunuz. Burası öne geliyor dikerken. Şu şekilde fazlalığını alıyorsunuz. Bunu çıkartıyorsunuz. Artık burada kolunuz da tamam. Bir kol ağzının bandını keseceğiz. Ve ceplerimiz kaldı. Cep yerini aslında bu şekildeyken işaretlemeniz daha kolay. Şu şekilde hemen iki tane cep keseceğim. Cep ağzına da böyle parçalı istemiş. Ona da tele yapıştırmak gerekiyor. Hemen şöyle. Cebin enini 14 santim güzel olur. 14-16 yeterli olur. Şöyle biraz pay veriyorum. 15 gibi. Şöyle boyuna da bakıyorum. 16 ben 17 falan veriyorum. Dikiş payları var çünkü. Bu şekilde hemen cebini de kesiyorsunuz. Burada tabii cep modeli size bağlı. Uçlarını yuvarlak seviyorsanız yuvarlatabilirsiniz ya da ağzına reçme yapıp yapabilirsiniz. Artık ceplerimiz de hazır. Aynı şekilde ağzına bir parça alacağız. Ona tele yapıştıracağız. Şöyle artan kumaşlarınızı değerlendirebilirsiniz. Kıyısından köşesinden. Ay kesemedim. Pardon. Şöyle bakıyorum. Şurası enine düzgün. Modelde kaç santimmiş? Bir ona bakayım. Model 5 santim istiyormuş. Şu şekilde dikilmişini de görebilirsiniz. Şöyle 5 santim istiyormuş. 5-6 santimden şöyle bir şöyle düzgün önce çizelim.
Şöyle 5 kalsa dikiş paylarıyla 7-7,5 iyidir. 7,5 daha çizelim. Aynen. Hiç çizmeye bile gerek yok. Şöyle düzgün bir şekilde bunu üçünü de telaya gönderebilirsiniz. Şu ikisi telalık parçaya gidiyor. Ceplerimiz de tamam. Ne kaldı? Kol ağzımızın bantı kaldı. Ve yaka bandımız kaldı. İsterseniz önce yaka bandını alalım şuradan. Yaka bandını şöyle enine katlayacaksınız. Şu şekilde. Henüz yakasını oymadım. Müge neden oymadınız derseniz önünü dikeceğim. Daha sonra kendi röverinize göre yakasını oyacaksınız. Daha kolay bir yöntem. Şu şekilde hiç cetvelimi kaldırmıyorum. 4-5 santimlik bir en iyi olacaktır. Kumaşınızı her zaman değerli kullanın. Her yerini kullanmayın. Güzel gidin. Şu fazlalıklarını şuradan keselim. Bir de kaldı kolumuz. Kolu da müsait bir yerden şuradan alabiliriz. Kol ağzı bant yerine. Şimdi ölçeyim bakayım kaç santimmiş. Şu bant dediğim şurası. Bunu dümdüz keseceğiz. Şöyle gene boyunu ölçüyorsunuz. Burada da zevkinize bağlı. Bu 7,5 7 santim. 7 8 santim aslında. 8 8 16 eder. Şöyle boyu 16 santim. Enine kadar hemen bileğini ölçelim. 11 santimmiş. Şöyle 11 santimmiş. İşte size çıktı. Bundan iki tane kesmeniz yeterli. Direkt ikiye katlayıp dikeceğiz. Aynısından bir tane daha alıyoruz. Şöyle koydum. Şöyle. İşte tamamdır. Yapanların ellerine sağlık diyorum. Gösterebildiğim kadar gösteriyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Selamlar.